Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Galatasaray dün akşam Alanyaspor'la evinde iki iki berabere kaldı. Ya maç öncesinde zaten Galatasaray'ın kesin galibiyete ihtiyacı vardı. Okan Buruk çok tartışılıyor. Son iki haftadır kazanılamıyor maçlar. Bir önceki yani iki hafta önce bir beraberlik, son hafta işte bir mağlubiyet. Yani bir hazırlık maçında bir yedi farklı skorla kazanmak iyi oldu. O yedi sıfır o güzel geldi ama ligde kazanması gerekiyordu. Çok baskı vardı. Taraftar, kırk beş bin taraftar. Maç öncesinde her şey çok iyi. Alanyaspor yani ligin en güçlü takımlarından biri bana göre. Orada fark atar. Herkes yani birçok kişi fark atacağız, dört atacağız, beş atacağız, kazanacağız diye düşünüyor. O rahatlıkla maçı bekliyorlar. Her şey hazır. Maç başlıyor. Kadromuz çok iyi. Maç başladı. Her şey iyi. İşte her şey güzel ama bir şey dışında. Onu anlatacağım biraz da. Maç başlıyor. bir sıfır öne geçiyoruz. Mertens atıyor. İkinci gol Icardi'den geliyor. Dakika yirmi ikide iki sıfır. Ama bir sahada bir Galatasaray düşmanı var. Galatasaray nefretiyle yaşayan, bunu hep içinde yani barındıran bir insan var. Bakıyor hakem Ali Palabıyık. Eyyamcı. Operasyon. Yani bu adam bu yani. Bakıyor. Ne yaparım diyor ya. iki sıfır Galatasaray belli diyor. Bunlara diyor dört beş atacak, fark atacak. Bu takımı yani Galatasaray gol bile atamaz diyor. Bir şey yapmam gerekiyor. İçi içini yiyor. Ha, maçı orada adaletli yönetse zaten. Düzgün yönetse Galatasaray ya dört sıfır ya beş sıfır kazanacak. En kötü kazanacak zaten. Belli, rakibin puan alma şansı yok. O da biliyor. Ama bir şey, öyle bir şey yapmalı ki yani ambiyans, hava değişmeli, terse dönmeli. Ne yapsam ne yapsam diyor, fırsat kolluyor. Devam ettiriyor. Maç akıyor akıyor. Ve orta orta sahadan adam çekiyor diye kırmızı çekmeye kırmızı kart verildiğinde karşı ya yani çok nadirdir. Orada zaten kırmızı kart olmaz, sarı kart olur, tamam. Orada diyebilirsin ki yani gole gidiyordu, son adam son adamdı. Onu engelledi onu diyebilirsin ama kaleci daha yakın. Kaleci çıkmış gelmiş ya ta orta sahaya. Kaleci zaten ona topa vuracak. Kesinlikle müdahale etme şansı yok. Orada artık diyor yani vermemesi gerekiyor. Biliyor ama içi içini yiyor. Diyor ki ah diyor, ah illa diyor fırsat elime geçti diyor. Yaktım çıranızı diyor ya. Buradan yani verdim buna verdim diyorsa bu maç farka gidecek diyor. Hemen daha koşarak gidiyor direkt kırmızı, direkt hiç düşünmeden. Zaten o da biliyor da içten içe olmadı. Ama işte o Galatasaray düşmanlığı içindeki onu yani bunu yapmaya itiyor, zorluyor. İlla yapacak. Rahat edemez çünkü nefretiyle yaşayıp. Bunca bugüne kadar çok Galatasaray'ı yaktı, çok Galatasaray'ın aleyhine karar verdi, çok puan kaybına sebep oldu. Çok yanlış kartlar, yanlış penaltılar, bizim Galatasaray'ın lehine verilmeyen penaltılar hep çok yani bunları çok yaptı bu adam. Ee, orada veriyor, ilk yarı bitiyor. Bir türlü Alanya dönemiyor. Ama artık adam gerekeni yapmış. Galatasaray geriye yaslanıyor. on kişi baskı, baskı, baskı. Ali Palabıyık da bir yandan uğraşıyor. Dört elle sarıldı maça. En kötü bir beraberlik istiyor. iki bir oluyor.
doksan artıda doksan artı birde Ali Palabıyık için zafer, Galatasaray için üzücü bir olay. Gol geliyor. iki iki oluyor. En çok o anda Alanyasporlu taraftarlardan çok, zaten futbolculardan çok hak yani hakem. Hocadan daha çok sevinmiştir. Havalara uçmuştur. İçi içini sevinçten ne yapacağını şaşırmıştır. Diyor ki görevimi tamamladım diyor. Ben diyor istediğimi aldım bu maçtan diyor. Galatasaray kazanmadı ya, dünyanın en mutlu insanı o. Bir de yetmiyor ama içinde Galatasaray düşmanlığı daha fazlasını yapmak istiyor. Yetmiyor, yetinemiyor. Elinden gelse bütün oyuncuları atacak. Fırsat gelmiyor ki. Bir pozisyon olsa hepsine kırmızı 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 verecek. En son doksan artı dörtte bir yakalıyor sarı kart ama kardeşim kime anlatıyorsun? Adam zaten fırsat kolluyor kırmızı kart vermek için. Orada şeyi de atıyor ki Abdülkerim de. En azından bu maçı zaten diyor onların elinden aldık diyor. üç puan, iki puanlarını yedik diyor. Bir güzel. Bunu da atayım ki diyor. Bu da iki üç maçta kırmızı karttan oradan sevk mevk olur. iki üç maçta bu kırmızı görür. Zaten defans oyuncusu, fazla defans oyuncuları yok. Bir de bu Türk. Bunu da oradan sıkıntı yaşayacaklar. iki üç maç bunu oynatamadıkları için başka bir Türk oyuncu oynatmaları gerekiyor. Bir yerden fedakarlık yapacaklar. Savunmalar zayıf olacak. Oradan diyor Galatasaray hata yapmaya devam edecek diyor. Ben işimi yaptım diyor. İşte bu lan Ali Palabıyık, sen Galatasaray düşmanısın.